Kimden gelirse gelsin, sıkılmalar, sıkıntılar, insanı sıkmalar, olgunlaşmanın en önemli yollarındandır. Öyle olmasaydı Allah en sevdiği ibadını adeta bir hamur teknesinde yoğurduğu gibi yoğurmaz veya yoğrulmalarına meydan vermezdi. Bir pozitif yönden yapılan müsbet işler, müsbet hareketler, bunlar insanın özünü bulmasına vesile oluyor. İnsan kendi oluyor. Yani ahseni takvime mazhariyetin hususiyetleriyle serfiraz oluyor. Murad-ı ilahiye uygun bir yol takip ediyor. Allah onun muradı oluyor, o da Allah'ın muradı oluyor. Allah ona bakıyor, onunla varlığa bakıyor. Bir de böyle negatif yönden tazyikler, ezilmeler, sıkıntılar, bir yönüyle arzumuza göre yaşama imkanlarından mahrum bırakılmalar. Orada da Cenab-ı Hakk'ın murad-ı sübhanesini arzularımıza tercih etmemiz lazım. Sabah akşam insanlığın iftihar tablosunun virdü zeban ettiği ve bize de virdü zeban emaneti olarak tevdi buyurduğu Radina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin Rasula Nebiyya. Rabbimizden Rabb olarak razı olduk. Radiyallahu anhum ve radu an. Siz razıysanız ondan, ondan gelen her şeyden belli ki o da sizden razı. İçinizde ondan gelen şeylere karşı rıza duygusu yoksa derin derin düşünmek lazım. Rıza tedelli yoluyla gelir. O razı ise sizin içinizde de onun takdiratına, tayinatına karşı rıza duygusu oluşur. Ezilseniz de, preslenseniz de hep radina billahi rabba dersiniz. Ve bil İslami dina sistem olarak Allah'ın vazettiği kanunlar mecmuası, vaz-ı ilahi, insanların hür iradeleriyle ihtiyar edip yaşama sistemi haline getirdikleri kanunlar mecmuası. Din, hayatın hayatı, hem nuru hem esası, İhya-i dinle olur bu milletin ihyası diyor Piri Mugan, Şem'i Taban. Ve bil İslam-ı dine, din olarak, sistem olarak falan felsefecinin, filan düşünürün, falan mütefekkirin, filan ideologun o mevzudaki mütalaları değil. Diyeceğiniz, edeceğiniz, yapacağınız her şey sizi yanıltmayan en sağlam kaynak, temelde belki ilahi dinamikler diyebilirsiniz, dinin temel dinamikleri diyebilirsiniz. Kadimden bu yana İhtine sıratel müstakim sıratel lezîne en'amte hakikatinin altında bulunan nebiler, sıddıklar, şehitler, salihler, onların yolu, yöntemi diyebileceğimiz bu kanunlar mecmuasına, ona da razı olmak lazım. Ve bil İslam dine. Ona razı olunursa insan başka tarafta problemlerini çözümü adına çareler aramaz. Reçete bellidir. Reçete belliyse şayet bir de şunu denesem, bir de şunu denesem, bir de şunu denesen insanı deneme tahtası haline getirir. Denemeye tabi tutulan bir mahluk değildir insan. Özür dilerim, fare değildir, maymun değildir. Allah Celle Celaluhu hilkat meselesini onunla alakalı ele alırken لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Ben azamet ve kibriyama yemin ederim ki insanı ahseni takvime mazhar olarak yarattım ben. Bir mirat-ı mücelle olarak yarattım. İnsan öyle bir varlıktır ki Allah o aynada mütecelli, öyle bir mazhardır ki Allah o aynada mütezahirdir. Bu da biraz felsefecilerin, zuhuriye felsefecilerin düşünce tarzına göre bir ifade tarzı oldu. Yanlış olduysa Allah affetsin. Ve bir Muhammedin Resul'a, Nebiye tabiri de var. Bir yönüyle mütekellim maal gayr azamet nuruyla ifade edildiğinde değişik dua mecmualarında o zaman Resul'a deniyor. Mütekellim maal gayr, mütekellim vahde ile ifade edildiğinde Nebiye deniyor. Orada ince bir nükte var. Herkesi çok alakadar etmez.
Erbabının bileceği bir şey biraz. Ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem isterseniz Resulen Nebiyya diyebilirsiniz. Peygamber olarak, elçi olarak Allah'la aramızdaki vasıta, kalbimizle Allah arasındaki engelleri bertaraf etmek suretiyle gönüllerin Allah'la buluşmasını sağlayan en doğru elçi, en doğru vasıta demek. Resul, Nebi, gayipten haber veren, metafizik mülahazalarla bir yönüyle sizin fiziki dünyanıza ayrı bir derinlik, ayrı bir buğut kazandıran insan demek. Resul açıktan açığa sizin de anlayabileceğiniz şekilde ilahi mesajı size sunmak suretiyle sizi rehbersizlikten, yöntemsizlikten, reçetesizlikten kurtaran insan demektir.